Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere örgün eğitimle açık öğretim arasındaki farktan bahsetmek istiyorum. Normalde bu konu benim hiç aklıma gelmemiş. Geçen gün bir arkadaşı yorum yapmış. Bu yorum üzerine düşününce aslında benim bu konuda söyleyecek ne kadar çok şeyim olduğunu farkına vardım. Ve bu söyleyeceğim şeyleri işte böyle üç beş cümleyle ifade etmektense böyle oldukça geniş hacimli bir video yapmanın faydalı olacağını düşündüm. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle <clears throat> sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Ee, açık öğretimle örgün öğretim arasında bir tercih yapmak zorunda kalsanız bence örgün eğitimi tercih etmeniz gerekir. Çünkü örgün eğitimde okudum ve bunun daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Birazdan nedenlerine de gelirim. Ancak sizin amacınız e, akademisyen olmak değilse, sadece bölümden mezun olmaksa, hani önemli olan sizin için diplomaysa o zaman açık öğretimi tercih edebilirsiniz. Çünkü açık öğretim daha rahattır. <clears throat> Sadece işte sekiz on tane kitaba çalışarak dönemde, işte yılda da dönemde de iki tane sınava girerek, yani iki dönemlik periyotlar halinde sınava girerek, anladınız siz benim. Bu işi halledebilirsiniz. Ancak iş şey geldiği zaman, örgün eğitime geldiği zaman, üniversiteye geldiği zaman hocaların soru tipleriydi, şuydu buydu, uğraşmanız gereken bin bir türlü farklı şey oluyor ve örgün öğretim çok daha şey, yorucu. Bu arada bunları ben tarih bölümü için söylüyorum. Diğer bölümlerde e, durum nasıldır? Çok fazla bir fikrim yok. Hani bilmediğim şey hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Muhtemelen aynıdır da dediğim gibi çok fazla konuşmak istemiyorum. Şimdi gelelim nedenlerine. Neden örgün öğretimi seçmenizi istiyorum? Arkadaşlar dediğim gibi eğer akademisyen, akademisyen olacaksanız örgün eğitimde eğitim almanız sizin için daha faydalı. Bunun pek çok nedeni var. Nedenlerinden başlayacak olursak. Öncelikle kampüs hayatı. Normalde lise ile üniversite arasında çok büyük fark var. Sadece öğrenci sayısı açısından değil, düşünce yapısı açısından, hoca fark açısından yani inanılmaz farklar söz konusu. Siz atıyorum evde eğitim alarak üniversite okumakla şeyde, üniversitede kendisinin içerisinde eğitim alarak okumak arasında hani çok fazla fark var. Siz üniversiteyi tanıyorsunuz, hocaları tanıyorsunuz, e, bu ortamın tanıyorsunuz, buranın havasını soluyorsunuz, buranın atmosferi bambaşka. Dediğim gibi e, bu açıdan önemli. Bunun yanı sıra hoca meselesi var bir kere. E, şimdi siz şeydeyken, e, açık öğretim okurken, açık öğretimdeyken e, bir hocanız yok. Yani ne yapıyorsunuz? Ya bu konuyla alakalı çekilmiş videolar var, onları izliyorsunuz. Ya da e, kitaplar veriliyor size, ders kitapları, ders kitapları üzerinden çalışıyorsunuz. Dolayısıyla bir hocayla yüz yüze gelip konuşamıyorsunuz, onlarla, onunla bir iletişime geçemiyorsunuz. Bu aslında oldukça önemli bir şey. Üniversite her ne kadar E, eğitim olarak şey olsa da hani böyle usta çırak ilişkisi gibi gözükmese de eğer siz akademisyen oluyorsanız bu akademisyenlik, akademisyenlik yolunda iş biraz da usta çırak ilişkisi içerisinde ilerliyor. Dolayısıyla siz e, hocaları tanıdıkça onların fikirlerini benimsemeye, hani onlardan bir şeyler kapmaya da başlıyorsunuz ve onların, hocanızın karakterini de taşımaya başlıyorsunuz aslında bir nevi. E, ve atıyorum eğer farklı üniversitelerde eğitim almadıysanız işte lisans, yüksek lisans ve doktorayı, belli başlı hocalar vardır. İşte yirmi otuz kadar hoca vardır. İşte e, bu süreç boyu, boyunca en fazla yüzde otuzu değişir diye düşünüyorum tarih bölümünde. Bu süreçte siz aşağı yukarı aynı hocalardan ders alırsınız ve aynı hocalardan ders aldığınız için hocaların fikir yapısını, nasıl hayata baktıklarını, akademiye nasıl baktıklarını, nasıl ders işlediklerini, hani dediğim gibi belli bir karakter kaparsınız onlardan ve bu iş usta, usta çırak ilişkisi içerisinde ilerler. Bunun yanı sıra üniversitedeki hocaları da tanırsınız. Ee, üniversiteyi tanırsınız. Üniversiteyi tanımak gerçekten sonuçta siz, sizin içer, içerisinde bulunacağınız bir, nasıl desem, ömrünüzün önemli bir kısmının geçeceği yeri iyi tanımanız bence önemli bir şey. Mesela bazı hocalarınızı tanıyacaksınız, göreceksiniz. İşte yepyeni öğretim yöntemleriyle karşınıza çıkacaklar. Öğrenci, öğrenciyle daha fazla diyaloğa girebilmek için, öğrenciyi daha fazla derse katabilmek için, öğrenciye daha fazla şey öğretebilmek için farklı farklı teknikler deneyecekler. Bu hocalarınızı gördükçe gerçekten hayret edeceksiniz. Yani onlara karşı bir hayranlık duyacaksınız ve sizin aslında çalışma azminizi, bu mesleğe olan bağlılığınızı arttıracak. Ancak kimi hocalarda göreceksiniz ki artık nasıl desem kitabı alıp önüne okuyacak veya kimisi vardır ki kendi ideolojisini öğrenciye empoze etmeyi isteyecek, bunun için çalışacak veya hiç bilmediği konulara girmeye çalışacak. Hani ben çok biliyorum havasına girecek. Halbuki hiçbir alt bilmediğini belli bir zaman sonra farkına varacaksınız, öğreneceksiniz. Bu şeyiyle, işte kendi ideolojik fikirleriyle bu fikirlerini size aktarmaya, bunu size empoze etmeye çalışacak. Ancak bu hoca bilmiyor ki on sekiz yirmi yaşına gelmiş bir insan artık belli bir yaştan sonra fikirleri hani böyle yüz seksen derece dö- değişmez, dönüşmez. Sadece belli oranda gelişebilir veya eğer öğrenci kendi geliştirmeye şeyse, hevesliyse daha ileriye gider, kendisi değiştirebilir kendisini. Ancak dışarıdan gelen etkiyle, hocasının şeyiyle bu insan fikirlerini kolay kolay değiştirmez. Hocasının istediği fikre yönelmez. Siz e, bir insan, bir öğrenci hocanın bu hakaretleriyle, küçümseyici tavırlarıyla e, kendi fikirlerini, kendi düşüncelerini değiştirmez. Buna ek olarak ders kitaplarından bahsetmek istiyorum. Normalde ilkokulda, lisede ders kitaplarını hatırlarsınız. Özellikle tarih dersi için konuşmak istiyorum. İşte olayların ard arda sıralanmış halidir. İçerisinde doğru düzgün bir yorum yoktur, bir şey yoktur. Size belli bir bakış açısı kazandırmaz. Sadece nedir? Olaylar ne zaman olmuş, nasıl olmuş, nerede olmuş, neyde olmuş falan filan. Ancak üniversiteye geçtiğiniz zaman bu ders kitabı olayı oldukça azalıyor. Hocalarınızın önemli bir kısmı size e, ders kitabı yerine veya ders kitabı veriyorsa bile e, bunun yanına ek kaynaklar vermeye başlıyorlar. Ve kimisi bir tane ek kitap veriyor, kimisi beş tane ek kitap veriyor. Ve siz örgün eğitimde çok fazla kitap okumaya ve çok fazla şey öğrenmeye başlıyorsunuz. Ve bu okuduğunuz kitaplarda aslında <clears throat> tarihi olayları gördüğünüz gibi tarihi olaylara nasıl bakmanız gerektiğini de öğreniyorsunuz. Bu bir tarihçi için, bir tarihçilik için çok önemli bir şey. Şunu şöyle diyebilirim sizlere. Tarih demek olayların ardı ardına yığılıp dizilerin sıralanması demek değildir. Hani tarih demek bu olsa da tarihçi bunu yapan insan demek değildir. Mesela size çok çarpıcı bir örnek vereyim. Günümüzdeki tarihçilerin yüzde doksan dokuzu, yüzde doksan dokuzu diyorum bakın, tarihte yaşanmış olayların çoğunun şeyini bilmezler, yılını bilmezler. Belli dönemlerde gerçekleştiği mutlaka kafalarında vardır. Ancak spesifik olarak şu savaş şurada oldu diyemezler veya şu tarihte yaşandı diyemezler. Çünkü buna gerek yok. Hatta öyle ki günümüzde bir K P S S'ye çalışan bir öğrenci bu olayların yılını, şeyini, yerini falan bu dedim birçok tarihçiden çok daha iyi bilir. Siz açık öğretimde okurken bu bakış açısını yakalamanız çok zor. Hatta öyle ki mesela bütün Osmanlı tarihi boyunca, Cumhuriyet tarihi boyunca yaşanan önemli olayların o nedenini, nasıl olduğunu, niye olduğunu, yani hangi yılda olduğunu bilmektense şu yorumu yapabilmeniz bir tarihçi açısından çok daha önemlidir. Türk tarihçilik geleneği vakanüvisliğe dayanır. Bu nedenle yıllarca tarihçilerimiz ayanların ortadan kaldırılmasına devlet gözüyle bakarak bunun çok iyi bir şey olduğunu söylediler, böyle düşündüler. Ancak işin aslına baktığımız zaman Osmanlı modernleşmesinde ayanların çok önemli bir yeri söz, çok önemli bir yeri söz konusuydu. Ayanların ortadan kaldırılmasıyla beraber Osmanlı modernleşmesi şehirlerle sınırlı kalmış, bu modernleşme taşraya ulaşamamıştır. Tüm bu olanla, bu tüm bu olan şeylerden ötürü, yaşananlardan ötürü ayanlığın ortadan kaldırılması aslında Osmanlı modernleşmesine darbe vuran bir etken olmuştur.
Bu yorumu yapmak, bu bahsettiğim bütün bu tarihleri ezberlemekten, şundan bundan çok daha değerlidir. Üniversite size bunu katar, yorum yapabilme yeteneğini katar. Tekrar söylüyorum, bir tarihçinin görevi tarih boyunca yaşanmış olayların neden olduğunu, nasıl olduğunu, niye olduğunu, hangi yılda olduğunu, nerede olduğunu bilmek değildir. Bir tarihçinin görevi bu olayları genel hatlarıyla bilmek, genel bir bakış açısına sahip olmak, bunun yanı sıra kendi alanında çalışmalar yapmak ve bu konulara farklı bakış açıları getirmektir. Açık öğretimde okuyarak daha sonra unutacağınız bilgileri ezberleyip, sınava girip, testlerde A, B, C diye işaretleyerek bir yere gelemezsiniz. Bu benim kendi düşüncemdir. Üniversiteye gittiğiniz zaman nasıl olur? Hoca size dört tane, beş tane kitap verir. Bunları okursunuz, bunlarla alakalı ödevler yaparsınız. Hem çok fazla bilgi edinirsiniz, hem yeni bakış açıları öğrenirsiniz. Bu bakış açılarını yorumlamayı öğrenirsiniz. Sınava girdiğiniz zaman da A, B, C, D diye şıklar yoktur. Size bir tane boş kağıt verilir. Boş kağıtta işte soruya yazar ya yazmaz. Soruyu bazen hoca kendisi, kendinizin de yazmasını ister. İşte soru bir şu, bunu cevaplayınız diye. Siz iki saat boyunca o soruyu yorumlarsınız. O sorunun cevabını verirsiniz. Kimisi bir buçuk sayfada anlatır, kimisi bir sayfada anlatır, kimisi üç sayfada anlatır. Dolayısıyla açık öğretimde sınav mantalitesi size bir şeyler öğretmek değil, bir şeyler ezberletmektir. Siz bir şeyleri ezberleyeceksiniz, şıklarda göreceksiniz. O neydi buydu, bu o neydi buydu, şu neydi buydu. İşte bu yüzden zaten üniversite giriş sistemi de çok uzun zamandır eleştiriliyor ya. Neyse, özetle arkadaşlar, eğer akademisyen olmak istiyorsanız size şiddetle tavsiye ediyorum ki örgün eğitimde bir üniversitede hocayla beraber ders görerek eğitim alın. Buna imkanınız yoksa da eğer açık öğretim okuyacaksanız bile çalışmak istediğiniz alanla alakalı sürekli kitapları okuyun. Önde gelen yazarları takip edin. Onların kitaplarını okumaya çalışın. Kendi yorumunuzu kendiniz yapabilme yeteneğini kazanın. Benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.